Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin eşrefil halkı ve seyyidil murselin. Emma ba'd. Çok aziz kardeşlerim, bir evvelki sohbetimizde takvanın 3 derece olduğunu, birinci derecenin şeriat-ı aliye ile amel edip ehl-i sünnet vel cemaat itikadı üzere bulunup sünnet-i Resulullah'a tam ittiba etmek gerektiğini, takvanın ikinci kademesi ise ahlakullah ile ahlaklanıp tezkiye-i nefse, tasfiye-i deruna, kalbi masiva lekelerinden kurtarıp hakka vuslat ettirmeye çok gayret etmek olduğunu. Çünkü Peygamberimiz Fahri Kainat Efendimiz mübarek elini böyle yaparak takva nedir diye sorana şöyle emretmiştir. Et takva hahuna, kalbini işaretle. Et takva hahuna, et takva hahuna. Takva buradadır. Takva buradadır. Takva buradadır. Şekilde, şemailde, cübbede, sakalda, tesbihte, işte şunda bunda değildir. Takva gönüldeki şiddetli Allah muhabbeti ve şiddetli Allah korkusunun adıdır. Öylesine sevmeli, öylesine korkmalı ki Cenab-ı Hakk'ın yasaklarından en küçük birini yapmaya kat'i surette tevessül edememeli. Böyle olursa imandan zevk alır. Fahri Kainat Efendimiz bir hadis-i şeriflerinde emrediyor ki "Zâga ta'mul iman illa min selâs." İmanın lezzetini ancak üç sınıf insan alır. İmanının lezzetini almayanlar imanlarını da muhafaza edemezler. Edna bir bahane ile imanları ellerinden uçar gider de haberleri bile olmaz. Cenab-ı Hak oraya düşmekten cümlemizi muhafaza eylesin. Nedir ya Resulallah? İmanın hazzını ve zevkini almaya vesile olan üç şey dediklerinde Fahri Kainat Efendimizin talimi Muhammedisi şudur. Bir, Allah'ı ve Resulullah'ı canından ziyade sevmek. İki, sevdiklerini sırf Allah için sevmek, sevmediklerini de babası da olsa, anası da olsa, evladı da olsa sevmediklerini de sırf Allah için sevmemek. Bu ikiyi yaşayan insanda riya olmaz. İki yüzlülük olmaz. Devrimizde çok yaygın bir hastalık. İki yüzlülük İslam'ın asla kabul etmediği, peygamber lisanında zülveçheyn denilen hastalıktır. Şeytan hastalığıdır. Üçüncüsü, İmandan zevk almanın üçüncü maddesi, Allah ve Resulullah'ın yasak ettiklerinden en küçük bir şeyi yapmaktansa cehenneme girmeyi tercih edecek kadar Allah'ına ve peygamberine, din ve diyanetine, kendi hakikati insaniyesine saygılı olanlar imanlarından zevk ve lezzet alırlar. Hazreti Pir takvanın ikinci mertebesinde bu derecede asar ve vakiye-i vücut olduğundan zeval-i imandan korkulur diyor. Yani ahlakullah ile ahlaklanmaya gayret var ama iş kemale ulaşmamış. Zatın birisi buyuruyorlar ki bir melek gördüm şöyle diyordu. Allah ile olanların ekserisi helake gitti. Ancak bazısı helake gitmedi. Diyor ki Allah ile helak olanların bazısı helake gitti, pek az bir kısmı gitmedi. Sebebini sordular. Nasıl oldu da onlar gitti bunlar gitmedi? Şu cevabı vermiş. Muhib mahbub ile, seven sevdiğiyle. Seven Cenab-ı Hak bizi de sevenlerden eylesin. Netice sevilenlerden de eylesin. Ama mahbub, sevgili Allah ve Resulullah'tır. Aşık, maşuk ile olanlar helake gitti. Çünkü muhibbin mahbub ile olduğu kendisiyledir. Seviyor ama varlığı var, benliği var. Şimdi burada maksadımı anlatmak için Attar'ın, Feridettin Attar'ın İlahinamesinden gerçek aşkın bir modelini söyleyeceğim. Hakiki aşk. Diyor ki Feridettin Attar İlahiname'de, Leyla adamlarından birini çağırdı, eline çok keskin bir bıçak verdi. Dedi ki al bunu Mecnun'a götür, Kays'a, Leyla'nın sevdiğine yahut Leyla'ya aşık olduğunu iddia eden adama götür ver, de ki Leyla'nın sana selamı var, sol kolunu kessin bana göndersin. O da gitti, Kays'ı buldu Mecnun'u. Leyla'dan selam var. Kelamı şu: bu bıçağı alacaksın, sol kolunu kesip Leyla'ya göndereceksin. Ama Leyla tembih etmişti. Sakın ha, kesmesine izin vermeyesin, o keser. Hakikaten Mecnun bıçağı kaptığı gibi tam koluna indirecekken Leyla'nın adamı elini tuttu, bıçağı elinden zorla aldı ve geriye döndü.
Leyla'ya getirdi. Leyla dedi ki ne yaptı? Dedi ki efendim aynen sizin dediğiniz gibi bıçağı verdim, Leyla'nın selamı var dedim. Hiç tereddüt etmeden aldı, kolunu kesecekti, mani oldum. Leyla tebessüm etti, dedi ki daha bizi sevememiş. Daha bizi sevememiş. Aşk, bu cümlemi iyi not edin lütfen. Aşk şirket kabul etmez. Hakiki aşk hakiki imandır. İman da şirket kabul etmez. İnne şirke le zulmün azim diyor Kur'an-ı Kerim. Şirk en büyük zulümdür. Günah-ı kebair listesinde sayılmasına rağmen af olunmayan kebairdendir. Şirkin açığından da gizlisinden de kendimizi korumaya çok dikkat ve itina etmeliyiz. Aylar geçti. Mecnun aşkını tamamladı. Artık varlığı benliği bitti. Vücudunun her zerresi Leyla oldu. Aynen Sıddık-ı Azam Efendimiz gibi. Şu aşkı tarif edeyim. Hazreti Sıddık Efendimizin de Fahri Kainat Efendimiz'e olan aşkını anlatarak maksadımı anlatmaya çalışayım. Adamını yine çağırdı Leyla. Dedi ki al bu keskin bıçağı, git Mecnun'a selamımı söyle. De ki sol kolunu kessin, bana hediye yollasın. Bırak kessin keserse. Leyla biliyor. Leyla Mecnun'u Mecnun'dan daha ala biliyor. Bizim Leyla'mız, bizim Mevlamız, bizim Allah'ımız, bizim Peygamberimiz bizi bizden daha iyi biliyor. Bize şah damarımızdan yakın. Peygamberimiz ise her an bizimle beraberdir. Sakın ola ki Peygamber 1400 sene evvel gitti, bizden nereden haberi olacak demeyesiniz. Bazı Vahhabi inancında olup da Peygamber Efendimiz'i esnaftan Mehmet Efendi gibi anlatanlar gibi inanmayasınız. İman hakiki bu değil. Adam bıçağı kaptığı gibi gitti Mecnun'a. Leyla'dan selam. Ve aleykümselam. Ne emretti? Dedi ki bu bıçağı al, sol kolunu kes, Leyla'ya hediye gönder. Leyla böyle istedi. Hemen bıçağı kaptığı gibi sol koluna indireceği zaman Attarımızın ifadesi. Attar'dan alarak Mevlana Celaleddin Rumi Mesnevisine de almıştır bunu. Aşkın tarifi. Bıçağı sol koluna indireceği zaman Mecnun'un elinden bıçak düştü. Başladı Ağlamaya. Dedi ki niye ağlıyorsun? Dedi ki sevdiğimin istediğini sevdiğime götüremedim. Hakiki aşk sevgilinin istediğidir. Bizim arzu ettiğimiz değil. Kur'an-ı Kerim'de buradaki tehlikeye Cenab-ı Hak bizi şöyle irşad ediyor. Diyor ki asa en tuhibbu şey'en ve huve şerrun leküm ve asa en tekrahu şey'en ve huve hayrun leküm vallahu ya'lemu ve entum la ta'lemun. Yani nice sizin hoşunuza gidenler vardır ki sizin hakkınızda hayırlı değildir. Ve nice hoşunuza gitmeyenler, nefsinize ağır gelenler var ki sizin hakkınızda şerdir. Allah bilir, siz bilmezsiniz. Allah sizin hakkınızda daima sizin düşündüğünüzden alasıyla lütfeder, kerem eder, merhamet eder, şefkat eder. Öyleyse dua etmeyelim mi? Edelim. Ama Rabbimizden daima hayırlısını isteyelim. Nakşi tarikatının piri Hacı Muhammed Bahaddin Kaddesallahu sırrahul aziz Hazretleri diyor ki evleneceğim zaman babam beni Hazreti Şah Efendimiz'e, babam beni Baba Simasi Hazretlerine gönderdi. Dedi ki düğünüme davet et. Gittim, mescidinde geceledim. Bir müddet ibadetten sonra ellerimi açtım, şöyle dua ettim. Ya Rabbi, bana dayanabileceğim bela ve musibetler, iptila ve imtihanlar ver. Dayanamayacaklarımı verme. Yalvardım. İkinci gün huzuruna gittiğimde dedi ki oğlum bir daha Rabbine böyle dua etme. Rabbinden niye bela ve musibetler istiyorsun? Rabbinin rahmeti mi yok? Şefkati mi tükendi? Sen Rabbin hep merhametine sığın. O senin hakkında daima senin bildiğinden daha hayırlısını lütfeder. Şimdi Mecnun'a dedi ki neden kolunu kesmedin? Mecnun şu cevabı verdi. Leyla'ya selam söyle. Vücudumun her zerresi Leyla olmuş. Onun için kesemedim. Nereyi keseyim? Ben ben olmaktan çıkmışım. Ben olmuşum Leyla. Model sahabe-i kiramın diyebilirim ki %90'ı bu seviyeye ulaşmıştı. Fahri Kainat Efendimiz aşkın tarifinde önce şöyle buyurmuştu. Teaşşakû velev bihirreten. Aşık olun da bir kediye aşık olun. Taş kalpli, granit kalpli olmayın. Muhabbetsiz olmayın. Taş gibi insan olmayın. Ham sofi olmayın demişti. Ve üstüne üst emretmişti. Beni canınızdan ziyade sevmedikçe tam mümin olamazsınız.
İmanınız eksik kalır. Hazreti Ömer gibi bir zatın elinden tutarak tebessümle buyurdu ki, ya Ömer, beni ne kadar seversin? Ya Resulallah, seni malımdan, anamdan, babamdan, evladımdan, iyalımdan, her şeyimden daha çok severim. Ya Ömer, dikkat et, imanın eksik kaldı. Canından da ziyade sevmez misin? Ömer mahcup oldu. Ağlayarak dedi ki, kurban olayım ya Resulallah, aklıma gelmedi. Yoksa canın ne kıymeti var? Sana 1000 canım olsa feda olsun. Fuzuli'nin dediği gibi canı canan dilemiş, vermemek elde değil. Ne niza eyleyelim, ol ne senindir ne benim. Ar damarı çatlayanlar gibi hayat benim değil mi? Vücut benim değil mi? Para benim değil mi? Mevki benim değil mi? İstediğim gibi yaşarım. Bu söz Müslüman sözü değil. İstediğin gibi yaşayamazsın. Allah'ın hazırladığı programa uygun olarak yaşayacağız. Peygamberimizin talim ettiği, öğrettiği program çerçevesinde ve dahilinde yaşamaya mecburuz. Onların rızasının dışında bir nefes almamıza bile Rabbimizin rızası yoktur. Hazreti Sıddık, Fahri Kainat Efendimizin bu emrine dayanarak canından ziyade severek bir gün huzur Resulullah'a vardı. Efendimiz baktı baktı, bu ne hal dedi. Yıkılacaksın, döküleceksin neredeyse. Kurban olayım ya Resulallah, perişanım. Niye? Allah'ı unuttum dedi. İçim, dışım, gözüm, gönlüm, her şeyim sen oldun. Her şeyim sen. Fahri Kainat Efendimiz tebessüm etti. Dedi ki yolun doğrudur, devam et. Bu aşk seni maşuku hakikiye götürür. Maşuku hakiki Allah Celle Celaluhu'dur. Yoluna devam etti. Bir müddet sonra gene huzura geldi. Bu ne hal dedi Peygamber Efendimiz. Dedi ki kurban olayım ya Resulallah, çok korkuyorum. Niye? Sizi unuttum. İçim dışım, tüm varlığım Allah Celle Celaluhu oldu. Her şeyim o oldu. Efendimiz buyurdu ki ya Sıddık, evvelki aşk bu aşkı ikmal içindi. Şimdi maksat hasıl oldu. İmanda zevk, neşe, kemal, takvada hakikat işte budur. Onun için Fahri Kainat Efendimiz aşkın şehidi Sıddık Azam Efendimiz şöyle gelirken buyurdu ki kim ölmeden evvel ölmüş, cennetlik olmuş, Yaşayan cennetlik bir ölü görmek istiyorsa Sıddık'ın yüzüne baksın. Ölmeden evvel ölüş nedir? Mutu kable en temutu, sırrına mazhar olan haşrı neşri burada gördü. Nefhayı sur olmadan. Mutu kable en temutu, ölmeden evvel ölüş sırrına mazhar olanlar daha buradayken hesaplarını, kitaplarını gördüler, mahşerlerini yaşadılar, nefisleriyle hesaplaştılar. Çünkü bu kervanın mürşidi ve imamı Cenab-ı Fakr-ı Kainat Efendimiz şöyle emretti. Hasibu enfusekum kable en tuhasebu. Allah sizi hesaba çekmezden evvel siz nefsinizle bir hesaplaşın. Onu hesaba çekin. Ve zinu amalekum kable en tuzene leküm. Allah Celle Celaluhu mizanda amelinizi tartmazdan evvel siz şeriat-ı garra-i Muhammedi terazisinde amellerinizi dartın. Sakın ola ki kendinizi sokak adamlarının terazisinde dartmayın. Evliyanın, sulahanın, ebrarın, aşıkların, sadıkların, zakirlerin, salihlerin terazisine çıkın. Ashabın terazisine çıkın bakalım. Ne olduğunuzu anlarsınız. Orada kendinizi dartın. Ve mutu kable en temutu, ölmeden evvel de ölün. Bu sohbeti Mevlana Hazretlerinden bir latife ile bitireyim. Mevlana'mız Mesnevi'de şöyle diyor. Tilki üzüm yemeye gitmiş. Bağcı da bağın giriş kısmına, bizde yolak derler Anadolu tabiri, yolağın önüne, kapının önüne tuzak kurmuş. Atladığı gibi düşmüş tuzağa. Bir bakmış ki biraz sonra bağcı gelmiş sahibi. Tilki sağa atlamış kurtulamamış, sola atlamış kurtulamamış, ölü taklidi yapmış. Ölmeden evvel ölmüş. Bağcı gelmiş bıçağını çıkarmış, ölü mü diri mi bir yoklayayım diye evvela karnına bir tekme atmış. Tilkide nefes yok, tam ölmüş. Bir de bacağına bıçak saplamış. Yine tilkide nefes yok, demiş ki tamam bu ölmüş. Hele bir salkım üzüm yiyeyim de bunu kurtarırım, derisini o zaman yüzerim. Adam tilkiyi kurtarmış, gitmiş bir salkım üzüm keseyim derken bakmış ki bacağı yaralı yaralı, tilki kaçarak gidiyor. Birkaç gün sonra tilkinin yaraları kapanmış, kurtla karşılaşmışlar. Kurt demiş ki tilki, sen bilirsin nerede iyi üzüm var.
Demiş ki emrin olur. Sultanım sen emret. Hadi gel peşimden. Bağın kapısına kadar getirilmiş kurdu kenara çekilmiş. Buyurun efendim demiş. Demiş ki ulan buraya kadar hep önümden gittin, buraya gelince kenara size saygısızlık olur. Zat halinize buyurun demiş. En iyi üzüm bu bağda var. Kurt atladığı gibi düşmüş tuzağa. Tilki üzümlerini yemiş, kurdun karşısına geçmiş. Kurt demiş ki nasıl kurtulacağız? Sağa atlamış, sola atlamış, demiş ki ben de öyle yaptım, kurtulamadım. Nasıl kurtuldun? Öl de kurtul demiş, başka türlü kurtulma çaresi yoktur. Kurt tilkiye şunu sormuş. Demiş ki kıyamet ne zaman sen biliyor musun? Biraz sonra bağ sahibi gelirse kıyametin ne zaman olduğunu anlarsın demiş. Biraz sonra bağın sahibi görünmüş, tilki kaçmış ama kurt tilki gibi ölü taklidi yapamıyor. Hayatul Hayvan'da yazıldığına göre kurtlar gözü açık uyurlarmış. Tilki gibi gözlerini kapayamıyor. Gözleri açık olunca da öteden bağ sahibi gelmiş, eline bir sopa almış. Kurdun kafasına vura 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 öldürmüş. Ve tilki uzaklardan şöyle demiş: benim gibi ölmeden evvel ölmesini bilmeyenleri işte böyle vura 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 öldürürler. Cenab-ı Hak ölümümüzü kolay eylesin. Fakr-ı Kainat Efendimiz'e sahabe-i güzin sordu. En faziletli amel nedir? Cevap verdi Efendimiz. Eftalul amal en temute ve lisanuke radmun min zikrillahi teala azze ve cel. En faziletli amel dilinde zikrullah'ın rutubeti varken teslimi ruh etmek. Yani Allah, Allah, Allah diye zikrede ede teslimi ruh eylemektir. Onun için de daha evvelden hazırlıklı bulunacağız. Azrail aleyhisselam göğsüne oturduğu zaman Allah'ı hatırlarım diye düşünmeyesin. Şimdiden hazırlık yapasın ki son nefeste amal-i salihatın etrafını sara. Bizim asrımızdaki hocalardan internete girin, görürsünüz. Bugün açtım, bir hocanın sohbeti düşmüş. Bir hanımefendinin tabutunu açtılar diyor. Göğsüne yılan oturmuş. Eşrefoğlu Rumi'nin Müzekkin nüfusunda baktım, aynı manzarayı Fakr-ı Kainat Efendimiz anlatmış. Onun için Cenab-ı Hak ölümümüzü kolay eylesin. Allah ile yaşayıp, Allah ile olup, Allah diye diye ölmeyi Rabbimiz cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Ve ahiru davana enilhamdülillah Rabbil alemin. El Fatiha.